Kent içi toplu ulaşımı rahatlatmak ve toplu ulaşımla ilgili Ankara'mızın sorunlarını çözebilmek amacıyla ilgili otuz beş adet araç, yirmi tanesi körüklü, on beş tanesi de solo, solo olmak üzere teslim edildi. Bu süreç devam edecek. Her ay otuz beş adet araç daha teslim edilerek Haziran iki bin yirmi iki yılı sonunda toplam üç yüz bir adet araç filomuza dahil edilmiş olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Fren sistemi eski araçlara nazaran çok daha güvenli duruş sağlıyor.
Yakıt tasarrufu açısından falan çok iyi.
Ben bir EGO emekçisi olarak yeni arabayı tercih ediyorum. Otobüsler olması gereken şekilde iyi arabalar.
Çok güzel otobüsler. Çevreye duyarlı bak. Egzoz kokusu yok.
Gerçekten çok güzel, daha çevreci, daha rahat, daha güvenli seyahatler yapıyoruz.